Şişt, sakin, hareket yapma. Nerede lan kardeşim?
Kızdan alacağımızı alalım, veririz kardeşini.
Oğlum kardeşim buraya gelmeden alamazsınız. Vururum lan sizi.
Sadrettin! Sadrettin! Dur lan manyaklaşma. Herkes sakin olsun. Sakin olun. Sakin olun. Sadrettin. Ne yapıyorsun lan? Bıraksana kızı. Verirsen öldürürler Meltem'i. Ne yapıyorsun?
Poyraz sen karışma.
Verin kızı gidelim. Yoksa hiçbiriniz buradan sağ çıkamaz.
Tamam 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 tamam. Herkes sakin olsun. Halledeceğiz. Sakin olun. Sadrettin ne yapıyorsun? Manyaklaşma. Meltem'i verirsen öldürürler. Ne yapıyorsun sen? İndir şu silahını.
Abi al şu manyağın üstümden.
Poyraz karışma sen. Çekil aradan.
Bak Sadrettin. Son kere söylüyorum. İndir şu silahını. Bak Sadrettin.
Poyraz!
Abi.
Alın kızı. Al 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 al.
Abi.
Yürü, yürü, yürü.
Abi. İnanmıyorum ya, abimi vurdu manyak.
Kız temiz.
Abi.
Söyle.
Meltem'i aldık geliyoruz. Yalnız sen haklı çıktın. Sadrettin Ayşegül için Poyraz'ı harcadı resmen. Vurdu gebertti.
<laughs> Hemen getirin kızı. Manyak abim Poyraz'ı vurmuş.
Ne diyorsun ya? Nasıl vurmuş?
Bildiğin vurmuş, gebertmiş.
Yalan söylüyorsun.
Ama sıkma canını ya. Cenazesine yetişiriz.
Saçmalıyorsun. Yok öyle bir şey.
Ölüm konusunda şaka yapacak birine benziyor muyum ben sence ha? Ha? Poyraz ölü. Artık bu fikre kendini alıştırsan iyi edersin.
Poyraz. İyi misin?
İki el ateş etmek zorunda mıydın?
Ne bileyim oğlum, öyle sıktım işte.
Demek kendi kardeşin için başkasının kardeşini feda etmek bu kadar kolay ha. Vallahi bravo. Ben abimden nefret ederdim. Meğer ne abiler varmış.
Kapa çeneni be.
Kapattım. Hadi daha hızlı sür. Bir an önce gidelim de senin kardeşine hiçbir şey olmasın.
Kahretsin. Allah kahretsin.
Abi.
Ne oldu?
Yapamadı işte, vazgeçti.
İyi misin sen?
Kusura bakma birader. Ben öyle bir an kendimi kaybettim.
Tamam usta. Gerginiz hepimiz. Diğerlerini de ara çağır. Konuşmamız lazım. Salih, dinle beni şimdi. Bak hemen senden istediklerimi toparla dediğim yere gel, tamam mı? Acil. Çok acil. Tamam mı abi? Anladınız değil mi?
Biraz riskli.
Başka çaremiz yok Sefer.
Geldik amirim.
Göğsüme sıkacaksın. Tamam. Sakın gaza gelip kafama falan sıkma ha.
Ya tamam merak etme, ayarlarız. İyi nişancıyım ben.
Eh.
Bu da verici.
Şimdi Meltem'in üstüne mi takacağız bunu?
Meltem'in üstünü kesin ararlar, düşünmüşlerdir. Herifler iyi.
Mıknatıslı. Arabanın altına bir yere ayarlayacaksınız artık.
Benim içime pek sinmiyor ya.
Aklına başka bir şey geliyorsa buyur söyle.
Yok, gelmiyor.
Hadi gidelim oğlum hadi. Vaktimiz daralıyor.
Evet, hadi çıkalım.
Baba, sen kal ne olur.
Ya ne demek kal be? Kızım o benim.
Baba, zaten iyi değilsin. Gözünü seveyim, bırak bunu da biz halledelim işte.
Baba bu sefer sen laf dinleyeceksin. Bize güven.
Bak eğer kızımı sağ salim getirmezseniz hiç gelmeyin. Anlaştık mı?
Tamam baba, merak etme.
Eyvallah baba.
Eyvallah baba. Taş kafa. Sen babayı eve bırak, gerisi bizde.
Hadi beyler hadi. Yarım saatimiz kaldı hadi.
Amirim iyi misiniz?
Helal olsun, çözmüşsünüz.
Takipteyiz amirim.
Aga hadi vakit kaybetmeyelim hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.